Merhabalar dostlar, arkadaşlar dört Haziran iki bin yirmi dört dokuz on geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Habere bakalım. Aslında adam alan adam kazık mı yedi diye insanın sorası geliyor açıkçası. Şimdi onun nedenini söyleyeceğim. Ee, şahsi portföyümde bulunan Batı Çim Batı Anadolu Çimento Sanayi A Ş paylarının satışı demiş. Batı Çim Batı Anadolu Çimento Sanayi hisseleri satılmış arkadaşlar. üç Haziran iki bin yirmi dört tarihinde şahsi portföyümde bulunan bir milyon yetmiş sekiz bin sıfır elli dört T L nominal değerli Batı Çim Batı Anadolu Çimento Sanayi A Ş B T Çim arkadaşlar paylarının B H R yani tanesi yüz otuz birin fiyatı yüz otuz beş lira doksan T L bedelle ki zaten arkadaşlar şu anda yüz otuz beş lira otuz kuruş. Yani adam ne yapmış? bir milyon yetmiş sekiz bin sıfır elli dört adet arkadaşlar, bakın nominal değer deyince aklınıza adet gelsin. Hisseyi yüz otuz beş lira doksan T L'den satmış ki fiyatın bugünkü kapanışı arkadaşlar yüz otuz beş lira otuz kuruş. Ona dikkat çekmek isterim. Yaklaşık altmış kuruş bir kazık yemiş gibi gözüküyor alan kimse. Hatta alan kurumsal yatırımcıya satış işlemi tarafınca gerçekleşmiş. Alan da kurumsalmış arkadaşlar. Kurumsal herhalde kazık yiyecek hali yoktur <laughs> diye düşünüyorum ama adamların bir bildiği vardır. Satan kim? Sabit Aydın, adı Aydın arkadaşlar. Batı Söke'ye de sattı bu arkadaş. Bu arkadaş bütün hisseleri bitirmiş arkadaşlar. Bunda da sıfırlamış. Batı Söke'de de sıfırlamıştı. Bunda da sıfırlamış ama alan adam sanki biraz hafiften ucundan biraz kazık yemiş gibi gözüküyor. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.